1951'den 2016'ya 65 koca yıl. Neredeyse bir insan ömrü kadar Trabzon'a hizmet etmiş, acı tatlı günlere, başarılara, şampiyonluklara tanık olmuş müthiş bir yaşam alanı. Bir futbol mabedi. Hüseyin Avni Aker Stadyumu. Yapımına aslında 1948 yılında başlandı. Sonrasında 3 yılda tamamlanarak hizmete açıldı. Açıldığında derme çatma 60 kişi kapasiteli ahşap bir kapalı tribünü vardı. Doğu yakasındaki açık ve güneydeki kale arkası tribünleri o günlerin futbol sevdasına göre yeterli olmasa da nispeten iş görüyordu. Hüseyin Avni Aker Stadı'nın seyirci kapasitesi o yıllarda sadece 2400 kişilikti. Trabzon'da futbol çok eski yıllara dayanır. Özellikle 1913 yılında kurulan İdman Yurdu neredeyse tüm futbolcularını Birinci Dünya Harbi'nde şehit vermişti. Bu durum Trabzon'da futbolu öldürmedi belki ama bir duraklama evresine soktu. 1921 yılında kurulan önce İdman Ocağı ardından da İdman Grubu bu sevdayı yeniden alevlendirdi. Trabzon'da gerek futbol oynanacak, gerekse bayram törenlerinin yapılabileceği doğru dürüst bir saha yoktu. Kavak Meydanı olarak bilinen yerde, kuzeye doğru hayli meyilli bir arazi parçasında oynanıyordu futbol.
O yıllarda eğitimini İstanbul'da alan, İstiklal Savaşı gazisi, spor tutkunu Vakfıkebirli Hüseyin Avni Bey, Trabzon'da hem beden eğitimi öğretmenliği hem de gönüllü olarak bölge asbaşkanlığı yapıyordu. Spora, özellikle de futbola o kadar tutkuluydu ki, Kavak Meydanı sahasının fiziki şartlarını düzeltmek için öğrenciler ve vatandaşlarla birlikte adeta canını dişine takıyordu. Öyle ki kah at arabaları, kah el arabalarıyla aylarca, yıllarca çalıştı. Her şey gençlerin daha iyi şartlarda futbol oynayabilmesini sağlamak içindi. Fakat Hüseyin Avni Bey'in ömrü vefa etmedi ve bu çalışmaların semeresini göremeden 1944 yılında hayata veda etti. Fakat çalışmalar durmadı. 1948 yılında nizami bir stadyum yapılması için Hüseyin Avni Bey'in ter akıttığı, aylarca çalıştığı Kavak Meydanı'nın hemen yanındaki alana ilk temel atıldı. Çalışmalar 3 yıl kadar sürdü. Ve böylece 1951 yılında bugünkü Hüseyin Avni Aker Stadyumu'nun toprak zeminli ilk hali ortaya çıktı. Fakat Trabzon'daki idman ocağıyla idman gücü arasındaki ezeli rekabet stadyumun kapasitesinin arttırılmasını zorunlu kılıyordu. Kapasite yıllarla birlikte kademe kademe arttırıldı, zemin çimle kaplandı.
Trabzon'da bayram var. Bütün Karadeniz bir kalp gibi çocukların etrafında atıyor. Şenol, Turgay, Kadir, Necati, Cemil, Ali Yavuz, Bekir, Hüseyin, Ali Kemal, Necmi, Mehmet Cemil
Yerden bir şut, sol köşe, gol! Gol! Necmi attı. Mehmet Cemil'in soldan ortaladığı topu Hüseyin şutlayamadı ve top falso alarak sağ açık yerine düştü. Herkes Zekeriya'nın çevirmesini beklerken Beşiktaş kaptanı büyük bir hata yaptı ve vuramadı. O anda sağ açık gibi dalan Necmi yakaladığı topu yerden sert bir şutla sağ alt köşeden Beşiktaş ağlarına yolladı ve Trabzonspor'u 1-0 galip duruma geçirdi. Böylece Trabzonspor şampiyonluk yolunda bir çetin engeli daha aşıyor ve Beşiktaş'ı yeniyor.
Trabzonspor efsanesinin doğduğu yıllarda stat üstüne düşeni yaptı. Hem futbolcusunu hem de taraftarını kucakladı, sahiplendi. Şampiyonluklar kazandırdı. Belki bir adı sanı yoktu, fakat ruhu yeterdi. Takımın fırtına gibi estiği üst üste şampiyonluklar kazandığı yıllarda bir gereksinim ortaya çıktı. Ve şehir stadına Hüseyin Avni Aker ismi verildi. 1976 yılında Trabzonspor'un o zamanın dünya devi olan Liverpool'u devirmesi üzerine dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'in talimatıyla açık tribünün büyütülmesine karar verildi. 1981 yılında koltuksuz olarak stadyumun seyirci kapasitesi 30 bin kişiye kadar yükselmişti. 1994 yılında ise numaralı tribün büyütüldü, maraton tribününün üstü kapatıldı ve stat ışıklandırıldı.
İşaret verildi. Serbest vuruş. Hami geliyor topun üzerine. Hami yine direkt kaleye ve gol! Mükemmel bir gol sevgili izleyiciler.
Gelişen teknoloji ve endüstriyel futbolla birlikte Hüseyin Avni Aker Stadı da değişime uğradı. UEFA normları gereğince stadyumun tümü koltuklandırıldı. Bu durum seyirci kapasitesini düşürse de yapılan bazı değişikliklerle yine hizmet etmeye devam etti. 2008 yılında yapılan son çalışmalarla 24 bin kişilik bir kapasite ortaya çıktı. Tüm bu değişikliklerle birlikte yıllar yılları kovaladı ve Hüseyin Avni Aker Stadı da yoruldu. Aslında yeni bir stat fikri bir süredir dillendiriliyordu. Fakat gerek işin mali boyutu, gerekse Trabzon'da buna uygun bir yer bulunamaması yeni stat oluşturma fikrini yıllarca öteledi. Ancak İstanbul'da diğer büyük takımların yeni statlara kavuşması Trabzon'daki bu fikri ateşledi ve Trabzon'un Akyazı bölgesinde sahile dolgu alanı yapılarak 2013 yılında yeni stadın temeli atıldı.
Akyazı Spor Kompleksi 420 bin metrekare arazi üzerine inşa edildi. Kompleks içerisinde 40.461 seyirci kapasiteli stadyum, kamp tesisi, idari bina, 5.000 kişilik ikinci stadyum, doğal ve suni çimlerden oluşan antrenman sahaları, açık ve kapalı otoparklar oluşturuldu. 80 bin metrekarelik yeşil alanıyla özellikle dikkat çekti. Stadyum, bir protokol, bir VIP, iki grup ve 118 adet locaya sahip oldu. En son teknolojiyle bezenen stadyum, bu anlamda hem çevre dostu hem de akıllı stat özelliği taşıyor. Sevgili Hüseyin Avni Aker, sana ne kadar teşekkür etsek azdır. İnsanlar, mekanlar ölür ama izleri baki kalır. Ve şimdi senin de öncülük ettiğin mekanın taşınma vakti. 6 kilometre batıya gidiyor umutlar, hayaller, bu sevda. Her şey yeni ufuklara, yeni zaferlere yelken açmak için. Taşınırken Avni Aker'de biriktirilen ne varsa büyük bir gururla onlar da gidiyor yeni mekana. Ve Akyazı'da yeniden buluşuyor insanlar, hayaller. Asla bu bir veda değil. Avni Aker de bizimle birlikte geliyor. Merhaba yeni umutlar, yeni ufuklar ve merhaba Akyazı.